Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çocuğumun ilk kreşe gidişini vlogunu yaptım. İşte şimdi uyuyor çünkü sabah, yani sabah yedi falan. Ee, şimdi kaldıracağım. Kızım kalk hadi. Efendim anne. Hadi uyan. Neden? Okul günü. Ee, hadi kızım. Ama yatağım sıcacık. Hadi ama. Tamam. Çantanı al gidelim. Anne duy. Efendim. Oyuncağımı da alacağım. Oldu mu? Oldu. Geldik kızım. Hadi sen çantanı al git. Ee, benim gelmeme izin vermezler. Tamam anne. Görüşürüz kızım, seni öpüyorum. Ben de seni anne. Kimin acaba? Neyse iç gitsin.
Evet.
Geldim. Geldim. Evet arkadaşlar. Herkese merhabalar. Merhabalar. Bugün ilk günümüz olduğu için tanışmayla geçecek. Tamam. Şimdi benim adım Ali. Peki sizinki? Benim adım Meryem. Benim adım Efe. Benim adım Ahmet. Benim adım... Benim adım ne? Benim adım İpek. Tanıştığımıza memnun oldum çocuklar. Şimdi ilk dersimiz etkinlikle geçecek ve sizi tanıma dersi olacak. Tamam hocam. Hocam. Tamam öğretmenim. Şimdi başlayalım. Benim adım Allah. Gel buraya. Benim adım Ali. Aa, niye yazmıyor bunlar? Ay. Ha. Ali. Tamamdır. Şimdi diğer diğer diğerlerini yazalım. Mesela senin adın ne kızım pembe saçlı? Benim adım Meryem. Meryem.
Hocam unuttuğunuz bir şey var. Ne var? Biz okuma yazma bilmiyoruz hocam. Ay doğru, unutmuşum. O zaman herkese bir takma isim koyalım. Benim adım Pamuk Şeker olsun. Benim adım Çikolata olsun. Çikolatayı çok severim. Ya da yok, pizza olsun benim adım. Pizza. Tamam. Hamburger. Benim adım Tatlış. Ya da tavşan olsun benim adım, tavşan. Tamamdır. Benim adım ise çikolata olsun. Ben çikolatayı çok severim. Ama çok fazla tüketmem. Günde bir tane falan yerim. Siz de öyle yapın. Çok sağlıklıdır. Şimdi geçelim teneffüse. Zaten şimdi teneffüs olacak diye düşünüyorum. Ama neden teneffüs olmadı bilmiyorum. Sanırım zillerde bir arıza var. Neyse siz çıkın. Sonunda çocuklardan bir rahat ya. Şu kahvemi yudumlayayım. Aa, içilmiyor. Çil. Sinirim bozuldu. Neyse biraz kitap okuyayım. Aman dosyaymış. Ya ben burada niye doğru düzgün bir şey yapamıyorum? Bu ne? Şeker. Yummy. Hadi arkadaş olalım. Tamam. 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 Of, çok sıkıldım. Ama benim adım benim adım Ahmet. Benim adım Ali. Benim adım İpek. Benim adım Meryem. Evet. Aslında benim gerçek adım <laughs> Ali. Nasıl yani, ikiniz de Ali misiniz? Evet, evet. Bakın zil çaldı. Diri diri diri. Zil çaldı. Hadi derse gidelim. Tamam. Tamamdır. Ders, biz, ders bizi bekler.
Evet, şimdi derse geçelim. Derste yapmamız gereken bir etkinlik var. Etkinliğimiz resim yapma. İstediğiniz serbest resimleri yapın. Ama bu tahtaya gelip yapın, bence daha eğlenceli olur. İlk sen, adın neydi? Benim adım Ali'di. Tamam, hadi tahtaya gel çiz. Çok güzel oldu. Şimdi kim geliyor? Ben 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 ben. Tamam. Tavşan, hadi geç. Aa, ne kadar büyük bir resim yeteneğin var. Hadi geç bakalım. Tamamdır.
Çok sıkıldım ya. Ne zaman bitecek? Tamamdır. Şimdi oy oyuncak günüydü bugün. Oyuncaklarınızı getirdiyseniz oynayabilirsiniz. Hmm, ne yapsam acaba? Ben getirdim. Buldum. Hocam benim oyuncağımı gördünüz mü? Aa, oyuncak bir... Nasıl unuttum? Evet. Ama oyuncak değil sanırım. Çok güzel yapıyor bak. Allah ben. Neyse yerine geç canım. Uf, neyse şuradaki masa şeyleri karıştırayım. Hocam ben tuvalete gideceğim. Tamam Ali hadi git. Bu ne? Şunu düşünebileceğim tek oyuncak bu olabilir. Yok. Neyse bununla oynayayım. Biz oyuncak getirmedik ki. Tamam. Üzgünüm, yapacak bir şey yok. Siz de şuradan resim yapın. Bekleyin beni çocuklar. Hadi bir plan kuralım. Okuldan kaçalım.
Evet evet buradan kaçalım. Yap- yapacağımız şey, hoca bir şey getirirken şuradaki bahçeye çıkmak. O bahçeye gideceğiz. Yani oradan da kurtulacağız. Çok basit bir yol. Tamam. Ama benim bunu yerine koymam lazım. Tamamdır. Şimdi koru beni Cinnamoroll. Gidelim. Durun. Not bırakacağım. Tamamdır. Gidelim. Eyvah. Kapat şunu. Hemen şuradan şu resmi alıp gideyim.
Gidelim. Allah, çöpe attım. Neyse gidelim. <gasps> Siz çocuklar ne yapıyorsunuz? Şey, ee, hocam biz biraz temiz hava alalım dedik. Hmm, tamam. O zaman dışarıda işleyelim. Biraz serbest kalın. Zaten her yer kapalı. Görüşürüz. Hey kuşum, burada ne işin var? Benim kuşum. Dırırırır. Çocuklar zil çaldı, hemen gidelim. O sonunda geldim. Herkes gidiyor. Görüşürüz. Görüşürüz. Gidelim kızım. Sonunda geldik ya. Hı, kuşumu getirdin. Dışarı mı çıkmış? Evet anne, dışarı çıkmıştı. Ne kuş? Senin yerin orası. Evet arkadaşlar, okul günüme Şş, ee, çok bitti değil mi anne okul günüm? Yok kızım, daha yarın var, bir yıl var, üç, sen daha yapana kadar on beş yıl var. <laughs> Neyse bugünlükten, bugünlük bu kadar olsun. Herkes görüşmek üzere. Görüşürüz.